Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım olan Game Channel'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Forza Horizon beşte yarışa katılacağız. Ee, yarışa katılabilmek adına arkadaşlar isterseniz start noktasına doğru geçiş yapalım. McLaren marka aracımızla start noktasına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Heyecan dolu yarış bizi bekliyor.
You have arrived at your destination.
Lanura sprintine katılıyoruz arkadaşlar. Ve bu muhteşem yarışa start veriyoruz. Ben bu yarışa Ford marka e, aracımla yarış yapmak istiyorum. Katılmak istiyorum arkadaşlar. Ford Escort Cross marka aracımızı seçtik. Bu araç biraz daha kompakt ve e, yolda daha az savruluyor. Virajlara falan daha rahat girebiliyorum. O yüzden bazı yarışlarda bu aracı kullanıyorum arkadaşlar. Yarış etkinliğini başlat diyoruz ve muhteşem heyecan dolu yarışa start veriyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Yoğun bir yağmur yağışı altında yarış yapıyoruz. Forza Horizon beş araba yarışları arasında en başarılı e, yarış oyunu diyebilirim arkadaşlar. An itibariyle yarışı birincilikte sürdürüyoruz.
Acayip bir yağış var arkadaşlar. Zemin çok ıslak. Aracı zapt etmekte zorlanıyorum. Parkurun sonuna doğru ilerliyoruz. Bir aksilik olmazsa yarışı, yarışı birinci bitireceğiz arkadaşlar. Son düzlükteyiz. Yarışı bitti, birinci bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Ve yarışı birinci bitirerek kazanıyoruz. Bakalım herhangi bir ödül verecek mi? Ar-, Bazı yarışlarda, e, araç hediye ediyor. Bu yarışta bir tek, e, para kazanabildik arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki video içerisinde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.